Sot që po flasim pritet që të arrihet akordi për kalendarin dhe mënyrën e realizimit të marrëveshjes.
Bu görüşmeler Avrupa Birliği'nin artık hem Sırbistan'a hem de Kosova'ya tanıdığı son şans olarak görülmelidir. Çünkü artık Avrupa Birliği kendi içinde sorunlu ülkeleri barındırmak istemiyor.
Marrëveshja ka qenë për nëntëmbëdhjetë prillit, një marrëveshje historike, sepse ka hartuar dhe bazat e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.
Şimdiye kadar Sırbistan zamanı Avrupa Birliği'ni ve uluslararası kamuoyunu oyalamakla geçirdi. Ama artık zaman bu sözlerin uygulamaya geçmesi zamanıdır.
Dhe në anën tjetër fillon një proces i riintegrimit të komunitetit serb në institucionet e Kosovës.
Aylardır tartışılan ve günümüze kadar devam eden bir müzakere sürecinden bahsediyoruz. Her iki ülke liderleri de Kosova ile Sırbistan arasında ilişkileri normalleştirme çabalarını sürdürmektedir.
Prandaj në këtë aspekt ka qenë fitore për Kosovën që fillon procesi i riintegrimit, është edhe fitore për Serbinë sepse fillon perspektivi i integrimit të saj dhe ka qenë fitore për Bashkimin Evropian që ka tregu fuqi për Kosova me këtë marrëveshje fiton shumë sepse fillon procesi i riintegrimit të serbëve, do të mohon zgjedhje lokale atje dhe pastaj pushteti do të buron në ligjet e Kosovës.
Varılan anlaşma hem Kosova'nın hem de Sırbistan'ın zaferi anlamına geliyor. Bu iki ülke arasında ilişkilerin normalleşmesi yönünde uygulanmış en olumlu adımdır. Avrupa Birliği şimdiye kadar müzakereler sürecinde her iki ülkeye de çok fazla destek sundu. Bu yüzden varılan anlaşmayla birlikte her iki ülke de Avrupa Birliği üyeliğine bir adım daha yaklaşmış oldu. İki ülkenin geleceği bu anlaşmanın uygulanmasına bağlı ve her iki lider de bunun farkında.
Po ashtu edhe policia do të punon me ligjet e Kosovës, sikur që edhe gjykata do të punon me ligjet e Kosovës.
Kosova özellikle son anlaşmayla Sırbistan'dan daha kazançlı konumda.
Prandaj ky është momenti kur Kosova fiton tërësinë e vet territoriale, po të njëjtën kohë fiton edhe legjitimitetin e ushtrimit kushtetues.
Çünkü anlaşma Kosova Anayasa ve yasalarına göre hazırlandı. Kosova'daki Sırp Belediyeler Birliği Anlaşması uyarınca Sırp güvenlik birimleri Kosova yasalarına göre görev alacak.
Bllokoj procesin e marrëveshjeve, por shkalla e realizimit të marrëveshjes do të varet nga shkalla e presionit që do të ushtron Bashkimi Evropian.
Bu nedenle Sırbistan anlaşmanın uygulanması konusunda tereddüt ediyor.
Priştine-Belgrad ilişkilerinin normalleşmesi konusunda yoğun çaba gösteren ülkelerden biri de Almanya. Dışişleri Bakanı Guido Westerwelle bugün iki ülke heyetleri arasında yapılan görüşmeler öncesinde başkentleri ziyaret etti.
Almanya Dışişleri Bakanı Westerwelle Balkan turunu tamamladı. Westerwelle'nin ilk durağı Sırbistan'ın başkenti Belgrad oldu. Sırbistan Başkanı Tomislav Nikolić, Başbakan Ivica Dačić ve Başbakan Yardımcısı Aleksandar Vučić'le bir araya gelen Westerwelle, Sırbistan'ın Avrupa Birliği müzakerelerini konuştu.
on dokuz Nisan Anlaşması gerçekten tarihi bir anlaşma. Bizim bakış açımıza göre bu anlaşmanın uygulanması gerekiyor. Uygulamanın ilk adımları da somut olmalı. Anlaşmayı uygulamanın Sırbistan için kolay olmadığını biliyoruz. Ama biz bu anlaşmanın genç nesiller için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Sırp gençlerine yatırım, ekonomik büyüme ve istihdam artırımıyla daha iyi bir gelecek sunulacağını düşünüyoruz. Bu tüm Avrupa için önemli bir adım olacak.
Westerwelle'nin Balkan turundaki bir sonraki durağı Kosova'nın başkenti Priştine oldu. Almanya Dışişleri Bakanı Kosova ziyaretinde Başbakan Haşim Taçi ve Dışişleri Bakanı Enver Hoca ile görüştü.
Sırbistan ve Kosova arasında anlaşma yapıldı. Şimdi o anlaşmanın uygulanması gerekiyor. Böyle bir siyasi uygulama sadece doğru adımlarla atılabilir. Kuzey Kosova'da Sırbistan'a paralel olan yapıların dağıtılması gerekir. Bu zaten on dokuz Nisan Anlaşması'nın da en önemli maddesi. Onun haricinde Kosova'nın kuzeydeki vatandaşlarıyla entegrasyonu sağlanmalı.
Westerwelle ile görüşmesinden sonra açıklamada bulunan Kosova Başbakanı Haşim Taçi, Kosova'nın anlaşmayı uygulamaya hazır olduğunu ifade etti.
Bu anlaşmanın uygulanması kolay ve hızlı olmayacak ama yavaş yavaş barışçıl bir ortamda Kosova bu anlaşmayı uygulamaya hazır.
Kosova'da eğitim sistemi de yaşanan karmaşadan payını alıyor. Şimdi Kosova'da Arnavut ve Sırp öğrencilerin aynı binada ancak farklı sınıflarda eğitim gördüğü bir okula gideceğiz. Öğrenciler ülkedeki eğitim sisteminin gereği olarak farklı tarih kitaplarını okuyor. Yani Kosova'nın geleceğinin umudu olan çocuklar geçmişi farklı şekilde öğreniyor. Dolayısıyla daha atılacak çok adım var gibi de gözüküyor. T R T Türk Priştine temsilcisi Gülay Krasniç ve kameraman Muhammed Bituçi'nin özel haberi.
bin dokuz yüz doksan dokuz Savaşı'ndan sonra Kosova genelindeki okullarda eğitim Arnavutça ve diğer azınlık dilleri olan Türkçe ve Boşnakça olarak verilmeye başlandı. Kuzeyde yaşayan Sırp vatandaşları paralel eğitim sistemini kurarak kendi dillerinde ve Sırbistan destekli eğitim sistemiyle ders görmeye devam etti. Ancak bu ikili yapı ilginç sonuçlar doğuruyor. Bölgenin en hassas noktası Fus Kosova şehrindeki Davut Bogujevci okulunda eğitim gören Arnavut ve Sırp öğrencilere farklı katlardaki sınıflarda kendi dillerinde eğitim veriliyor. Davut Bogujevski, Kosova'da Sırpça ve Arnavutça ders veren tek okul. İlk devrede Sırp, ikinci devrede Arnavut öğrenciler eğitim görüyor. Okul müdürü Sabri Cikolli, şimdiye kadar küçük sorunlar yaşansa da öğrencilerin bu duruma alıştığını dile getiriyor.
Okulumuzda eğitim iki dilde veriliyor, Arnavutça ve Sırpça. Her sınıfa aynı eğitim şartları sunuluyor. Hatta diyebilirim ki Sırp eğitimcilerin sayısı Arnavut eğitimcilere kıyasla daha fazla. Sırp öğrenciler ilk katta ders görüyor ve ders zili çalınca özellikle okul yetkilileri olarak devre değişimlerinde herhangi bir sorunun yaşanmasını engellemek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çocuklar savaşı istemedi. Okumak onların en doğal hakkı.
Okulda en büyük sorun ders kitaplarının içeriğinde yaşanıyor. Sırp eğitimciler Kosova Savaşı öncesi eğitim sistemini uygulamaya devam ediyor. Sırp tarih kitaplarındaki bilgiler çoğu kez öğrenciler arasında gerginliğe yol açabiliyor. Öğrencilerin şikayeti ise eğitimin içeriğinden çok fiziki şartlardan.
Kosovë, muj me thonë që janë tepër të mira, ka shumë vende për për rini këtu ku me kalu kohën e lirë, po për fat keq nuk ka shumë njerëz, nuk ka shumë rini merren me sene të mira, ka shumë klube futbollistike, volejbollistike e sene tjera që mund me zhvillu në Kosovë, po shumica nuk dojnë, rrinë nëpër shtëpia, nëpër kompjutera.
Okulumuzdan memnunuz ama birçok da eksiklik mevcut. Bizler gençler olarak daha elverişli şartlarda eğitim görmek istiyoruz. Laboratuvarımız yok. Bazen kışın bile beden derslerimizi dışarıda yapıyoruz. Bizler daha iyi şartlarda okumak istiyoruz. Biz bu okulda Sırp öğrencilerinin de ders almasından rahatsız değiliz. Keşke diğer okullarda da aynı hoşgörü olsa.
Kushtet janë normal si krejt tjera, pak ma ndryshe i kem se s'kem shembull ku me ngrënë bukë, nuk kena kabinete.
Biz ikinci devrede ders görüyoruz. Şimdi derslerimiz daha rahat çünkü devreler ayrıldı. Daha önceleri Sırp öğrencilerle sorunlarımız vardı.
Do me thonë, edhe në bibliotekë s'ka aq libra se që kanë librat në shkollë të tjera.
Şimdi biraz daha rahatız. Biz de sorun yaşamak istemiyoruz.
Edhe hapësira e shkollës është pak e ngushtë.
Öğrenciler konusunda herhangi bir ayrım yok. Her iki dilde de aynı eğitimi görmekteyiz.
Ma shumë shembull me ndreq kafeterien,
Ama bizler okulumuzda daha iyi şartlar olsun istiyoruz.
me zgjeru pak shkollën edhe.
Evet, Büyük Sürgün'ün yüz kırk dokuzuncu yıl dönümünde hem yaşadıkları coğrafyada hem de dağıldıkları coğrafyalarda Çerkeslerin protestolarını, uluslararası toplumdan beklentilerini sizlere aktarmaya çalıştık. Diğer bölümde de Sırbistan'la Kosova arasındaki müzakereleri aktardık. on tur görüşmeler bitti. Şimdi artık taraflar bu vardıkları anlaşmanın nasıl e, uygulanacağı konusunda görüşmelerine devam ediyor. Anlaşılan o ki her iki tarafta bu işten umutlu gibi gözüküyor. Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Sırada fotoğraf altı var.
Ve böylece bir T R T Dünya Gündemi'nin daha sonuna geldik. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz ve eleştirileriniz için e-mail adresimiz yorum at t r t dünya gündemi nokta com, yorum at t r t dünya gündemi nokta com. Yarın Türkiye saatiyle on sekizde yeniden karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.